Kebapçı Akif Usta.
Fotojenik Akif. Yavaş fotojenik.
Akif saçını düzeltseydim. Antalya'da kızlar falan görebilir yani.
Bence de çok garip çıktın yani böyle.
Evet olmadı yani.
Tamam
Gözlüğünü tak gözlüğünü.
Erdoğan amcanın kız projeleri varmış yani.
Kimle ilgili? Akif'le ilgili mi?
Akif'le ilgili bana bahsetti.
Tamamen talihsiz bir kızcağız o. Söylüyorum, sakın böyle bir şey yapma. Yanlış yani.
Bence de hiç.
Akif'le mümkün değil.
Ben varken ufak tefek olabilirim ama
Mustafa varken tabii o da. Yani azıcık o da kötü ama idare edeceğiz artık.
Kebabı iyi pişiriyor.
Yapacak bir şey yok. Erkekler hep aynı yani. <laughs>
İşte buranın müziği kötü.
Keşke kasetimizi getir.
sen daha önce geldin galiba buraya.
Şey bu ya.
Ha?
Bu.
Lisedeydim ben. Lise bittikten sonra.
Ben ilk defa geliyorum. Hep adını duymuşum.
Böyle. Ben de
Hiç olmadı bende ya.
Akif unutmaz canım.
Babam dün bana sordu yemek yedim mi diye, ben çocuklara söylüyorum. Yemek yedim ben dedim. Abi iki poğaça yedim dediler. Tamam yemişim baba dedim.
Şeyi çok güzel. Akif'in geçen yaz mide fesatı geçirdi. Onu bir...
Anlattı anlattı.
Anlattırdım anlattırdım.
Herkes meşhur oldum böyle bu sayede.
Ama geçen yıldan bu yana 14 kilo aldı ya, o çok ilginç ya. Adam o zamana kadar Alper'i gördünüz mü? Akif'in kardeşini.
Bugün sabah
Aslında bugün sabah siz geldiği sırada arkadaşlarıyla çıktı.
oturuyorlardı orada.
Bunun yarısı kadar. Akif de o kadardı biliyorsunuz.
Zayıf orada.
Adam bir yılda Aykut'la arkadaşlık sürecinde işte böyle geceleri yemekler falan.
Ben 10 kilo verdim, o 10 kilo aldı.
Kardeş yabancıya gitmedi işte ya.
Aynen öyle oldu.
Düşünsene Mustafa'nın aldım senin verdiğin kiloları. Zoruna giderdi.
Evet, zoruma gider abi.
Mustafa da vermiş kilo.
Ya o ne verecek ya? O hassasa ne kadar alabilir ki?
Erdoğan'cığım modellerimiz aynı da yani bak Mustafa modellerimiz aynı.
Onun işte bak şu model şu yan kısım vardı. 95 lira.
Bak modeller aynı.
Sana gelmesin.
Benimki biraz daha böyle femine bir iş.
Hayır hayatım. Pahalı.
Bunu biraz daha küçüğü evet.
Ondan sonra.
Aykut Usta.
Efendim abi?
Nasıl ama? Yani görev bilinci bu olsa gerek.
50 kere bırakıp 50 kere geri dönüyor.
Eyvallah.
Sinirlenmekten falan <laughs> vazgeçersen hayatından.
Şimdi kuşbaşı operasyonu.